Size hakaret edenlere bir şey söyleme imkanınız olsa, karşınıza gelseler o kişiler, bir şey söyleme imkanınız olsa onlara ne derdiniz?
Şöyle derdim, kardeşim büyük bir sıkıntılı sürecin içine hayatımı vermiş bir adamım. Senin hayatını kurtarmak için taşın altına elimi değil kellemi koydum. Senin ebedi hayatını ve dünya hayatını kurtarmak için çalışıyorum ve sen bana hakaret ediyorsun. Anlattığım şeyleri dinlemediğin ve önyargılı olduğun için. Ama hesap günü çok yakındır. Sen de öleceksin, ben de öleceğim. İkimiz de ahirete gideceğiz. Orada gırtlağına yapıştığım zaman beni anlayacaksın. Orada o anı yaşamadan ve sevaplarını bana aktarmadan, günahlarımı da üstüne almadan gel burada beni anlamaya çalış. Ve şu videolarımı, reklamsız videolarımı lütfen sessiz bir ortamda, hiçbir ses olmadan yarım saat seyret. Yarım saat seyret, seni kurtarmak için çalıştığımı anlayacaksın. Bu adamın hiçbir menfaati yok. Video atmak demek, YouTube'a bugün video atmak demek, hapse atılma riski ortaya çıkması demek. Dobraysan düşman edinme riskinin ortaya çıkması demek. Öldürülme riskinin ortaya çıkması demek. Çünkü bir sürü insan yapımı dine tabi olan, ideolojiye tabi olan insan var. İslam'ı anlatmamızdan rahatsızlar. Kendi fikirlerini çürütmemizden rahatsızlar. Ve bunların birçoğu kindar. Arkandan hakaret ediyor, küfrediyor, öldürme planları yapıyor, ölüm tehditleri ortaya koyuyor. Emniyetten arkadaşların, dostların bu konuda dikkatli ol hocam diye sana mesajlar atıyor. Bu riski alıyoruz biz. Hiçbir para kazanmadan bu riski alıyoruz. Sen de biraz insaflı bir şekilde bak kardeşim derdim ya.